Sizin zamanınızda seni seviyorum var mıydı?
Yok, biz dumanla haberleşiyorduk.
Peki tamam, ilk kim kime şey dedi, seni seviyorum dedi?
Baban. Önce bir şiir okudu. Güzel olan her günü seninle tekrar tekrar yaşamak.
Erimek, yarını olmayan zamanlarda, durdurmak bir yerde bütün saatleri, bütün kuralları kırıp parçalamak, sonra varmak o yerlere, mevsimlere dur demek, kar yağarken çiçek açtırmak ağaçlara, güneşi bir akşam vaktinde tutup bırakmamak, sonra ay ışığını doldurmak kadehlere, delicesine içmek ve unutabilmek her şeyi. Ansızın sevmek seni. Sevgilerin en yücesiyle. Birlikte geçmiş gelecek bütün çağları aşmak. Güzel olan sevmek seni. Tanrılar gibi. Seninle tanrılaşmak.
Kimin bu şiiri sen mi yazdın?
Ümit Yaşar Oğuzcan yazdı. Dümbelek.
Bir de edebiyat kulübüne gidiyorsun ha.
Sen biliyordun ya sanki.
Biliyordum tabii.
Aman.
Ha.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim Yaman. Teşekkür ederim ya. Şu an var ya o kadar çok mutlu oldum ki.
Yavaş, bir yerinizi kıracaksınız. Yavaş.
Gel gel gel.
Yapacağım mı lan bir daha?
Pes tamam. Bak bu lafın 10 yıla gideri var.
Pes mi?
Aa, yılbaşı hediyeleri mi gelmeye başladı? Kimden?
Kartı üstünde Selim Bey'e gelmiş.
Aa, bu bana mı?
Reyhan Arsen.
Ne o? Raket mi o? Aa, benim raketim.
Yüzümü güldüren adamın yüzünü güldürebilmek umuduyla sevgiler Reyhan Arsen.
Baba ya bizim açık arttırmaya koyduğumuz raketi yine senin için satın almış. Kadındaki inceliğe bak ya.
Evet, şahane bir jest yapmış gerçekten.
Münasebetsiz.
Niye ya? Düşünmüş kadın.
Niye bizim aklımıza gelmedi diye kızdın değil mi anneciğim?
Hadi yemeğe oturalım artık.
Aa, önce ben bir Reyhan Arsen'i arayıp teşekkür edeyim. Tamam canım, sonra ederim. Ama kabul et, güzel bir jest yapmış kadın.
Bak uğraşma, aç kalacaksın.
Hayır.
Sırf şu kadın hayatımızdan çıksın diye bu dava bir an önce sonuçlansın istiyorum. Oğlum yavaş!
Yavaş oğlum, yavaş.
Efendim?
Mahsus mu yapıyorsun Selim? İstersen bu gece aramıza alalım yatalım ha? Ne dersin? Hiç hoş değil.
Reyhan Arsen'i kıskanıyorsun.
Kıskanmıyorum, sinirleniyorum. O kadını başından beri hiç sevmemiştim zaten. Ama şimdi niyetinin başka olduğuna %100 eminim.
Abartma bebeğim.
Gitgide babama daha çok hak veriyorum. Bence bu kadın kafayı sana taktı ve seni kullanıyor.
Baban hiçbir konuda haklı değil çok şükür ki.
Reyhan Arsen konusunda yanılmasını inan ben de çok istiyorum.
Her konuda yanılıyor. Ve yakında bunu acı acı anlayacak.
Şu rakette gözümün önünden kaldır Allah aşkına Selim.
Kıskanıyorsun.
Kıskanmıyorum.
Bak ne diyeceğim. Biz annenle birkaç gün bir yerlere kaçsak... siz başınızın çaresine bakabilir misiniz?
Ahoy! Oley be! Doğru mu söylüyorsun? Ne zaman gidiyorsunuz?
Bana bak, o kadar sevinme, hemen vazgeçerim, daha annene söylemedim.
Ne haber Burcu?
Hah, iyi insanım ya. Geldi. Anne! Babamın sana bir sürprizi var.
Ben!
Süper bir sürpriz hem de.
Sus oğlum, ben söyleyeceğim.
Kusura bakma baba, işimi sağlam almam lazım.
Ne oluyoruz? Ne sürprizi?
Hayır denemeyecek bir teklif. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Babam hayallerimizi yani gerçeğe dönüştürecek.
Abartıyor. Küçük bir sürpriz sadece.
Benim de sana bir sürprizim var.
Gidemiyoruz değil mi anne? Gidiyoruz de lütfen gidelim.
Mert, bizi biraz yalnız bırakabilir misin lütfen?
Ama bu sürpriz sesi değil, bu sorun var sesi.
Hayatım.
Hoş geldin.
Ben yarım saate hazır olurum, sen hazırlanmadın mı da?
Ha sen bavulunu hazırla deyince öylesine söyledin zannettim ben. Bugünden mi gidelim diyorsun yani?
Evet, ikimizin de çok ihtiyacı var. Gidelim. Kafamız dağılır. Hem babanın öfkesinden de uzaklaşmış oluruz.
Ben onun huyunu biliyorum. Hayatta aramaz beni bir süre.
Ender'cığım, üzülme. Sen doğru olanı yaptın. Gidiyor muyuz hemen? Hı? Baş başa. Romantik romantik. Dün geceden daha romantik.
Nereye gidiyoruz?
Antalya'ya gidelim diyorum. Hem hava güzel olursa gezeriz. Olmadı spada dinleniriz.
Hemen hazırlanıyorum.
Ben uçağı ayarlayayım.
Ender'cim, sana hiç kızgın değilim. Sana da Selim. Aslında gerçekten haklı çıkmana sevindim. Sen benim gözlerimin önünde bir şimşek çaktırdın. Ufkumu genişlettim. Sayende ne kadar kritik bir eşikte olduğumu fark ettim. Onun için de ileriye dönük daha net kararlar almak zorunda hissettim kendimi.
Yani Asım Bey.
Ender'i anlıyorum. Size hak veriyorum. Bir seçim yapmak zorunda kaldın. Babanla kocan arasında kaldın. Tabii ki sen kocanın yanında olmayı tercih ettin. Şimdi ben de kendimi bir seçim yapmak zorunda hissediyorum. İleriye yürürken acaba kızlarımdan hangisine daha çok güvenebilirim diye düşündüm. Ve Sedef'e daha çok sorumluluk düşmesi gerektiğine karar verdim.
Anlamadım.
Tabii ki şirket sizin, hisseleriniz eşit, bunda bir değişiklik olmayacak. Sen de şirkette olmaya devam edeceksin. Sadece kardeşin senin yükünü hafifletecek, sorumluluklarından biraz alacak. Bu da senin işine gelir diye düşündüm. Böylece ailenle ilgilenmeye daha çok vakit bulursun diye düşündüm.
Benim de böyle bir kararım vardı zaten. Bugün seninle bunu konuşacaktım baba.
Güzel. O zaman Orta Doğu Projesi'nin tamamının kardeşinin sorumluluğunda olmasına bir itirazın olamaz sana.
İnanmıyorum baba. Gerçekten bana mı vereceksin projeyi?
Şirkette çalışmak istemediğini biliyorum. Ancak bu projeyle senin ilgini çekebilirdim.
<laughs> Deli misin? Kalbimi fethettin. Ya itirazın yok değil mi?
O proje babamın da çok iyi bildiği üzere fikren ve fiziken benim ellerimde doğdu, benim ellerimde olgunlaştı. Ama her zaman bu sürecin en başı benim ilgimi daha çok çekmiştir. Başlangıcı yani fikri üretme ve hayata geçirme kısmı. O yüzden bu projeyi seve seve Sedef'e devredip yeni heyecanlar yaşayabilirim.
Rekabeti de severim biliyorsun.
Hayırlı olsun.
Harika! Şahane! Şahane. Şimdi bu konuda son bir pürüz kaldı. Onu da hallediverelim Selimciğim. Yaman Koper'in hamisi olarak bu projenin başlangıcı olan örnek verdiği zararı da doğal olarak senden rica edeceğim. Senin ödemeni rica edeceğim.
O hasarın tamamı Mithat Civanoğlu tarafından ödenecek baba. Biz bunu daha önce konuşmuştuk.
Aranızda yazılı çizili bir şey var mı? Yok. O zaman Selim'in hanesine eksi bakiye olarak yazıldı.
Endişeniz olmasın, halledeceğim.
Harika. Anlatın bakalım. Antalya'da havalar nasıldı? Ha?
Babam haksız olduğunu bile bile bu kararı aldı.
Seni cezalandırmak için.
Üzgünüm ama onları mutlu etmeyeceğim.
Tabii hayatım, zaten sen ayrılmayı düşünüyordun. Sonunda her şey konuştuğumuz gibi olacak. Sen kendi ofisini kurana kadar birlikte aynı ofiste çalışacağız. İyi günler.
Aracınız getiriyor Selim Bey.
Teşekkürler. Tıpkı ilk evlendiğimizde olduğu gibi benim ofisi paylaşacağız. Ben de seni her gün yanı başımda gördüğüm için şahane mutlu olacağım.
Baban bu kararıyla işini kolaylaştırdı. Kendi kanatlarınla uçman için sana bir kapı daha açtı. Üstelik bugüne kadar yaptığın işler de kart vizitin olacak. Herkes senin inşaat şirketinin yaratıcı beyni olduğunu biliyor. Gör bak, çantanı alıp çıkman seni daha güçlü kılacak.
Hayır, kuyruğumu kıstırıp hiçbir yere gitmeyeceğim.
Nasıl?
Ben sahip olduğum her şeyi kazanmak için çaba sarf ettim. Babamın sevgisi bile buna dahil. Hiçbir zaman Sedef gibi olmadım. Ama şimdi güçlü olmak suçmuş gibi cezalandırılıyorum. Babam haksızlığa ses çıkardığım için beni gözden çıkarıyor. Bu binadan zamanı geldiğinde çantamı alıp çıkacağım Selim. Ama şimdi değil. Babam pişman olup benden özür dileyene kadar onlarla aynı ortamda mücadele edeceğim.
Bu çok yorucu bir şey. Bunu istediğinden emin misin?
Evet. Tamamıyla bunu istiyorum.
Ender'e ders vermek için beni kullandığını biliyorum. Buna itiraz etmeyeceğim. Çünkü benim de kendimi kanıtlamam için bir fırsatım olacak.
Bunun için de sıfırdan başlamak zorunda olmayacaksın.
Aynen öyle. Yalnız burada kalmamı gerçekten istiyorsan senden bir yardım daha rica ediyorum babacığım. Bana bir konuda daha destek olursan sevinirim.
Nedir?
Yuva yıkan bir kadın olmak istemiyorum. Aksine daha köklü bağlar kurmak istiyorum. O zaman yanından da hiçbir yere gitmem.
Değil mi? Kızımı da ortak ettim.
Öyle mi?
Hı?
Ender'in bu işe büyük katkısı olacaktır. Çok sevindim.
Ender değil Farukcuğum. Sedef.
Ender'cığım, hadi bir şeyler yiyelim öyle yat. Daha çok erken. Sonra gece uyuyamayacaksın.
Yorgunum Selim. Lütfen elleme beni. Yatağımı özlemişim. Biraz tembellik yapmak istiyorum.
Tembellik yapmana bir şey demiyorum ama Asım Şekip Kaya yüzünden depresyona girmene de izin veremeyeceğim.
Nerede o sabahki güçlü kız? Nerede bu yataktaki küçük savunmasız yaralı kız?
Dayanamıyorum Selim artık. Dayanamıyorum.
Biliyorum hayatım. Biliyorum canım.
Ne yaparsam yapayım. Hiçbir zaman babamın kızı olamayacağım. Hiçbir zaman güvenli hissedemeyeceğim kendime. Çocukluğumdan beri bana sen güçlüsün, sen güçlüsün deyip Sedef'i kucaklıyor. Peki ya ben? Benim eksiklerim.
Hayır hayır hayır. Ne eksiği? Hiçbir eksiğin falan yok senin. Onların eksiklikleri seni bütün bir insan yaptı. Onların sevgisizlikleri seni sevgi dolu bir kadın yaptı. Sevgi dolu bir anne yaptı. Ne eksiği? Yok öyle bir şey. Senin hayatında aşk var bebeğim. Sevgi var. Şefkat var. Eksik falan yok. Sen başarılısın, akıllısın, dürüstsün, güzelsin. Çok güzelsin. Eksik falan yok. Yok öyle bir şey. Onların eksikliklerini aksine sen kapatıyorsun. Sen tamamlıyorsun. Bunu da seni teselli etmek için falan söylemiyorum ha. Gerçek bu.
Selim Bey, hemen yumurtaya batırıp çıkarın, una da az bulayın.
Ben de öyle yapıyorum zaten.
Tavanın altını kısın isterseniz, yağ kızmaya başlamış.
Tamam kıstım. Suzancığım, elini yakmışsın zaten, uzak dur, yine yanacak.
Ya evet Suzi ya. Başkomutan gibi başımızdasın. Lütfen ya çık mutfaktan. Biz de kendi bildiğimiz gibi devam edelim.
Suzancığım sen git dinlen istersen.
Anlaşıldı. Siz beni kovalıyorsunuz. Gidiyorum hemen. Selim Bey, balıklar ateşte fazla kalmasın.
Anlaşıldı.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ya keşke dışarıdan pizza söyleseydik. Niye Suzan'ın menüsünü yaşatmaya çalışıyoruz ki?
Ama zaten hepsi babanın siparişiydi.
Evet, ne zamandır canım çekiyordu anacığımın yaptığı gibi böyle. Mutfakta ailece hep birlikte böyle olmanın da tadını çıkartmak lazım. Bence Suzi'nin elini yakmasını beklememeli. Zaman zaman böyle güle oynaya bir şeyler yapmanın tadını çıkaralım.
Evet ya. Hem de nasıl.
Ne zaman geldin?
Şimdi.
İyi misin?
Hadi çık yandan kimseye görünmeden.
Ne yani sen babamın bu gece bile çalışmasına kızmadın mı?
Kızmadım, hayır. Hiç umut yok mu Selim?
Ne oldu? Kim hasta?
Babanın davasını yürüttü vurulan çocuk.
Ha. Ölecek mi?
Ender hadi neredesiniz? Aa Selim gelmiş.
Merhaba Sude.
Hoş geldin Selim'cim. Hadi yeni yıla giriyoruz. Hadi gelin.
Geliyoruz, geliyoruz.
Mutlu yıllar.
Hep birlikte.
Bir ömür boyu.
Cidden önümüzdeki yıl baş başa olalım. Bu parti giderek zoraki hale gelmeye başladı.
Evet haklısın. Babam yok. Sedef yok. Yaman yok.
Kocan yanında. Oğlun mutlu.
İyi seneler çocuklar.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Neyse biz yavaş yavaş kaçalım artık.
Aa, daha hediyeleri açmadık. Bu ne acele? Hem ne güzel eğleniyoruz işte.
Barış'cığım bırak gençler istedikleri gibi eğlensinler. Hem Eylül bize zaten yeteri kadar katlandı bu gece. Bu gece bizim yanımızda olduğun için çok teşekkürler.
Ne olacak canım, ben de çok eğlendim ama şimdi onlara da söz verdik. Gitmek lazım. Mira nerelerde acaba? Evrene mesajım bu yıl babam bu kadından boşansın istiyorum. Lütfen boşansın.
Yine çok eğleniyoruz.
Babam geldi.
Mutlu yıllar. Kızım.
Hoş geldin babacığım. Mutlu yıllar.
Suzan Hanım kesin yemek yapıp bırakmıştır ama ya biterse?
Dışarıdan söylerler.
Mert'le konuştuk ama Yaman'ı aramadık. Acaba gelmiş midir işten eve?
Gelmiştir.
Arasak mı? Yoksa kontrol ediyormuş gibi mi oluruz?
Zaten bu yüzden aramak istemiyor musun onu?
Yaman geldiğinden beri ilk defa evde yalnız bıraktık. Yani umarım bir tuhaflık olmaz.
Sen Yaman'a güvenmiyor musun hala?
Ona güveniyorum da sen de biliyorsun Selim, gözümüzün önünde neler oldu. Biz yokken bir şeyler olmasından korkuyorum.
Olmaz. Merak etme.
İnşallah. Artık iki çocuklu bir kadınım. Daha derin düşünmem lazım. Bugünden itibaren işim de yok.
Ben sana güveniyorum. Babanın kanatları altında olmadan daha huzurlu olacaksın.
Ne oluyor? Sen birini mi bekliyorsun?
Yok. Hayatım, sen çık, ben geliyorum hemen.
Ne oldu?
Bir şey yok, bir görüşme yapıp geleceğim. Bir davayla ilgili haber bekliyordum. Öğrenip geliyorum hemen.
İyi peki.
Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Neler yapmışsınız böyle?
Evde yalnız canım sıkıldı. Şarabımı kaptım geldim. Emrivaki yaptım ama...
Yo yo, iyi yapmışsın.
Geç kaldın.
Biraz işim uzadı. Harika kokuyor. Ben de üstümü değiştirip sofrayı hazırlayayım.
Ender buradayken büyük haberi verebilirim. Biz bugün Faruk'la boşandık.
Ya.
Hay Allah.
Biten bir şeyin arkasından yas tutacak değilim. Geçip gittiği için olduğundan farklı da hatırlamayacağım. Siz de az çok biliyorsunuz. Bizim Faruk'la evliliğimiz sizinki gibi değildi. Ama Sedef'in gelişi hayatımızın akışını o değiştirdi. Bu da inkar edilemez.
Yanlış anlamayın. Asla kimseyi suçlamıyorum. Üzülmüyorum da. Her bitiş yeni bir başlangıç. Yeni başlangıçlara.
Güzel günler.
Senin için her şeyin en iyisi olsun.
Faruk için de.